Bildiğiniz üzere on beş Şubat kayyum atamasından sonra eş başkanlarımız basınla ilk kez bir araya geliyor. Çeşitli vesilelerle e, elbette ki sahada çokça görmüşsünüzdür ama e, bir araya gelişimiz e, bu şekilde <coughs> ilk kez oluyor. E, elbette ki e, bu süreçte önemli e, çalışmalar yapıldı. Yine e, önemli bir süreçten geçiyoruz ve bunun yarattığı etkinin e, devam ettiği bir dönem. E, hem kayyum dönemi hem kayyumun yarattığı tahrip, kentte yarattığı tahribatlar, e, hem eş başkanların özellikle de bu süreçte e, yürüttüğü çalışmaları biraz da e, sizlerle sohbet ederek e, veya işte varsa sizin sorularınızı da merak ettiklerinizi de alarak bir araya gelme e, gibi bir durum söz konusu oldu.
Değerli basın emekçileri, e, biliyorsunuz aslında e, Serdar arkadaş da ifade etti. Uzun bir dönemdir sizlerle bir araya gelmek istiyorduk. Ancak sürecin yoğunluğundan ötürü e, bunu biraz ertelemek durumunda kaldık. Her ne kadar sahada e, sıkça karşılaşsak da ancak bir arada zaman geçirmek, sohbet etmek, süreci birlikte tartışmanın da anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Bildiğiniz üzere her ne kadar Van'da bir irade gaspı söz konusu olsa da bizler bu halkın iradesi olarak halka hizmet etmeye devam ediyoruz. Halkın yaşamış olduğu sorunları, birlikte yaşamış olduğumuz sorunları çözmenin mücadelesini bir şekilde veriyoruz. Doğrusu çetin bir mücadele sonucu buradaki yönetimi yeniden halkın yönetimi haline getirdik. otuz bir Mart seçimlerinden sonra da sizlerle bir araya geldiğimizde sıkça birlikte tartışmıştık aslında buradaki başarının halkın, kadınların, gençlerin başarısı olduğunu, on dörtte on dört zaferinin aslında buradaki halkların eşitlik, özgürlük, adalet isteminin sonucu ortaya çıktığını. Ancak maalesef kendini tekçi akıl üzerinden yaşatan, halkların sesine, kimliğine, değerlerine saygı duymayan akıl tarafından yeniden bir irade gaspıyla karşı karşıya kaldık. Ancak bizim için önemli olan şuydu: bu süre zarfında ve bundan sonraki süreçte burada nasıl bir yönetim modeli ortaya e, koymaya çalıştığımız da asıl önemli olan. Bizler ilk baştan bugüne kadar demokrasinin ilkelerine sıkı sıkı bağlı olmaya ve yerelde demokrasinin ilkelerini hayata geçirmeye çalıştık. Ve bu inancı da e, bu kentte yaşayan, aslında sesi duyulmamış, sesi kıstırılmaya çalışılan, rengi görünmeyen, Tamamen toplumun yaşam alanlarının dışına itilen herkesi aslında bu yönetimin en temel dinamiği haline getiren ve bu kenti birlikte yönetmeye çalışan bir yönetim biçimini esas aldık. Bu yönetim biçimi en başında kadınların yönetim biçimiydi. Kadınların özgürlük sisteminin inşa biçimiydi. Gençlerin yönetim biçimini ortaya koymaktı. Engellilerin yönetim biçimini ortaya koymaktı. Farklı inançların, farklı kimliklerin, sesi kıstırılmaya çalışan, duyulmayan, aslında yönetim mekanizmalarının dışına itilen herkesin yönetimi haline getirmeyi temel hedef haline getirdik. Hangi düşünceden olursa olsun, fikriyatı ne olursa olsun bu yönetim biçimi içerisinde sözünü kurabilmeli ve irade olabilmeli demiştik ve en nihayetinde bunu demokratik siyaset olarak tanımlamıştık. Demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü yaşam paradigmasıyla bizler yerel yönetimler modelimizi hayata geçirmeye çalıştık ve geçirmeye de devam ediyoruz. İşte tam da demokratik toplum inşasının böylesi bir yönetim biçimiyle gerçekleşeceğini her defasında ifade ettik. Bunun için e, basın alanında emek veren yoldaşlarımızın bu yönetim içerisinde sözünü kurmasının en anlamlı yanı olduğunu hep ifade ettik. Çünkü bu toplumsal sorunların peşinden giden ama bu mücadeleyi verirken yeri geldiğinde yaşamın yaşamıyla en ağır şekilde bedel ödeyen, işkence çekerek, yerlerde sürüklenerek, belki hayatını adamış olduğu, yaşamını ifade eden bir kamerasıyla, bir tripoduyla kendi kendi mesleğini icra ettiği aletlerin ellerinden büyük işkenceyle alınarak, kaybettirilerek, faili meçhul cinayetler sonucu yaşamını yitirerek büyük bedeller verdiğini biliyoruz. Bu bedellerle büyük emekler veren basın emekçilerinin elbette ki bu yönetimde en güçlü sözünü kurabileceğini hep ifade ettik. Çünkü bu yönetim biçimi en çok da hakikatin izinin peşinden gidenlerin yönetimi olacağını söylemiştik. Çünkü toplumsal sorunların çözümü en çok o toplumsal soruna eğilen, kafa patlatan, bunun için kafa yoran ve bunun çözümü için mücadele edenlerle yürünebilinirdi. Biz de bu sebeple sizlerin önerilerinin, sizlerin görüşlerinin her defasında bizler açısından çok önemli olduğunu ifade ettik. Yeri geldiğinde hayata geçirmeye çalıştığımız demokratik yönetim biçimini, kadın özgürlükçü sistemi kamuoyuyla paylaşma, dünyaya duyurma noktasında en büyük emeğe sahip olan sizler oldunuz. Yeri geldiğinde dünyada belki ilk örneği olacak, Orta Doğu'da ilk örneği olacak çalışmaların Deneyimlerinin paylaşılmasının en büyük emeğini sizler verdiniz. Yeri geldiğinde de karşılaşmış olduğumuz, karşı karşıya kaldığımız en büyük hukuksuzluğun yine karşısında durarak, yine kamuoyuyla paylaşarak bizlerle omuz omuza verenler yine sizler oldunuz. Bu sebeple gerçekten sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Belki sesimizi duyuramadığımız noktada sizler sesimiz oldunuz. Göremediğimiz yerde gözlerimiz oldunuz. Fikriyatımızı taşıyamadığımız yerde fikriyatımız olup ulaşması gereken yere ulaştınız. Bu sebeple yapmış olduğunuz, icra etmiş olduğunuz görevin ne kadar kutsal olduğunu elbette ki hepimiz biliyoruz. Bu buluşma bizler elbette hem hayata geçirmeye çalıştığımız yönetim biçimini hem de hayata geçirmiş olduğumuz çalışmaları sıkça sizlerle paylaştık. Ancak bugün birlikte tartışma, yaratılan tahribatları belki sizlerin soruları çerçevesinde cevaplama ve bundan sonraki süreci nasıl örgütleyebileceğimizi birlikte belki önerisini ortaya koymak üzere sizlerle bir araya gelmek istedik.
E, halkın, toplumun, kamuoyunun e, kulağıdır, gözüdür. E, toplumun en önemli e, hesap sorabilen, denetleyebilen, e, aslında o toplumdaki e, yönetimi de, ortak aklı da e, güçlendiren e, çok önemli bir e, göreve sahiptir. E, bizim de biliyorsunuz e, belediyecilik anlayışımız toplumcu, halkçı, katılımcı ve şeffaf bir belediyecilik anlayışıdır. E, kentin bütün dinamikleriyle birlikte e, kenti yönetme, birlikte karar alma, birlikte yürütme, birlikte hesap verebilirlik anlayışıyla yürüttüğümüz bir belediyecilik anlayışımız vardır. Bu noktada e, basının da e, bu e, kolektif akılla yürütülen belediyecilik anlayışında, şeffaf, toplumcu ve halkçı belediyecilik anlayışında e, aslında görevini e, layıkıyla yerine getirdiği zaman hem o e, belediyecilik faaliyetlerini güçlendiren hem de topluma e, hak ettiği hizmetleri sunabilme alanında da önemli bir göreve sahiptir. Bu anlamda hakikaten bizler burada e, görüyoruz. E, burada kentin, burada yaşayan halkın, halkların, inançların e, geleceğini koruma adına, kente daha iyi hizmetler sunabilme adına her bir arkadaşımız, buradaki her bir arkadaşımız büyük bir emekle aslında bazen Hedef olabilme ihtimaline karşı haksız hukuksuz yargı baskılarıyla, soruşturmalarla, davalarla e, karşılaşmalarına rağmen bu kentin geleceği adına her zaman kendi sorumluluklarını yerine getirmişlerdir. Ee, aslında olması gereken de budur. Evet, e, bizler de görüyoruz, bir e, seçim süreci geçirdik. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinden e, biliyorsunuz halkımız, Van halkı bu kayyum gaspına e, çok yüksek bir perdeden bir cevap vermişti ve on dört belediyenin on dördünde kendi partisine kazandırmıştı. Büyük bir tahribat vardı. Biraz sonra biz bu tahribatlara yoğunluklu olarak girmeyeceğiz. Belki sizin sorularınızla bunlara girme fırsatımız olur. Bu büyük tahribata rağmen bütün o hükümetin, devletin elimizi kolumuzu maddi açıdan bağlamasına rağmen birçok şeyi de başardığımızı belirtebiliriz. Aslında bunu birlikte başardık. Yani sizlerin de katkılarıyla burada yaşayan bütün o meslek örgütleri, demokratik kitle örgütleri, S T K'ler, basın, engelli birey dernekleri başta olmak üzere kadın dernekleri, ekoloji dernekleri birlikte el ele verdiğimizde aslında tahribat ne kadar büyük olursa olsun, yara ne kadar derin olursa olsun el ele ortak aklı, kolektif aklı hayata geçirdiğimizde birçok şeyi başarabileceğimizi de gösterdik. Elbette bunda bizim yıllardır savunduğumuz fikriyatın emeği de zihniyeti de çok önemlidir. Bizler ekolojik, demokratik, kadın özgürlükçü bir paradigmayla bir yönetim anlayışı ortaya koyuyoruz. Bu ortak aklın e, kente de, kentin geleceğine de kazandıracağını hepimiz biliyoruz. Yani kayyum hep söyledik, sadece mali açıdan halkın kaynaklarını ortadan kaldıran bir zihniyet değil, aynı zamanda o kente ait ne varsa ortadan kaldıran, tarihini, yaşam tarzını, kimliğini, kültürünü ortadan kaldıran bir anlayıştı. İşte doğaya düşman, kadına düşman, gençliğe düşman, kente düşman bir e, gasp anlayışıdır kayyum. Dolayısıyla biz bu tekçi, retçi, mezhepçi anlayışa karşı e, işte ortak aklı e, ortaya koyan, çoğulculuğu, eşitliği, her kültüre, her inanca, her anlayışa e, saygı duyan ve bütün bu anlayışların bu kenti birlikte yönetebilme kabiliyeti olduğuna inandık. Ve evet, burada büyük tahribatlar var. Yani kentin kimliğine, kültürüne, estetik yapısına karşı büyük saldırılar oldu. Yani neredeyse e, kent kimliksizleştirildi.
İşte yığ-, yığınca sorunla karşı karşıyayız. Fakat bizler bu ortak akılla yeniden, e, bu kente bir kimlik kazandırma, yeniden bir, e, estetik kazandırma, bir ruh kazandırma, e, elbette savunduğumuz fikriyatın temelinde kenti ve, e, kentte yaşayan hakları geleceğe taşıma adına da, e, birçok, e, çalışmalarımız oldu. Evet, yarım bıraktılar, maalesef yarım bıraktılar. Bugün, e, işte görüyorsunuz Van'ın yığınca sorunu var. İşte uyuşturucu kullanım yaşı, e, dokuzlara onlara kadar inmiş. E, yoksulluk, işsizlik almış başını gidiyor. E, çarpık bir kentleşme var. E, zaten katılımcı, şeffaf, e, bir anlayışla yapılmayan imar planlarına dahi uyulmuyor. Kişi başına düşen yeşil alan miktarı en az on metrekare olması gerekirken Van'da bir metrekarenin altında. E, bu, bu anlayış, e, bu kayyum anlayışı halen bu talancı ve, e, rantçı, e, pratiklerine devam ediyor. Elbette bizler bunun karşısında ilk günden beri şunu söyledik. E, yani her ne kadar, e, bir gaspla karşı karşıya kalsak da, e, biz, e, bu halkın seçilmiş iradeleriyiz. Bizler bu halkın, e, hukukunu, hakkını, e, bu kentin, e, hak, hukukunu, hukukunu, hakkını sonuna kadar koruyacağız. Hem bu halkın kaynaklarına çöküp, hem bu kentin kaynaklarına çöküp, bu halkın iradesini gasp edip, öyle ellerini kollarını sal-, sallayarak bu halkın kaynaklarını talan edemezler dedik. Burada olacağız dedik, halkın içinde olacağız dedik ve sizler de şahitsiniz, halkımız da şahittir. Bizler bu konuda bütün, e, arkadaşlarımızla birlikte, belediye meclis üyesi arkadaşlarımız, belediye yönetiminde birlikte çalıştığımız çalışma arkadaşlarımız, parti, e, yerel yönetimler kurulumuz, bütün halkımızla birlikte, e, sahadayız, alandayız. E, bu talancılara meydanı boş bırakmıyoruz. E, her an, e, takipçisiyiz, enselerindeyiz. E, elbette bu, e, süreç, e, uzun sürmeyecek. Sevgili eş başkanımız da dile getirdi. Biliyorsunuz, e, yirmi yedi Şubat'ta, e, Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın tarihi bir çağrısı oldu. E, Barış ve Demokratik Toplum çağrısı. Bu çağrı çok kıymetliydi. E, herkesin sahiplenmesi gereken bir çağrıydı. Açıkçası yıllardır barış mücadelesi veren Kürt halkı, Türkiye'deki barış yanlıları ve neredeyse Türkiye halklarının tamamı bu çağrıya destek oldu. Çünkü savaşın hep birlikte herkese kaybettirdiğini bu kırk yıllık süreç bizlere gösterdi.
E, artık gençlerin yaşamını yitirmeyeceği, ekonomik refah kalkınmanın olacağı, işsizliğe, göçe, yoksulluğa mahkum edilmiş Türkiye halklarının artık bu zincirlerini kıracağı ve onurlu, özgür bir yaşama kavuşabileceği bir süreci herkes destekliyor. Bizler de ilk günden beri hep söyledik. Bu süreci sonuna kadar destekçisiyiz, yanındayız. Bu sürecin herkese kazandıracağına inanıyoruz.